Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü talim dersimize başlıyoruz. Evet, buyur Fatih.
Euzu billah.
Eûzü.
Euzu.
Eûzü.
Euzu.
Elifle ayın arasında ne yapıyoruz? Akışkanlık olacak. Eûzü.
Euzu.
E'u, bak. E'u.
E'u.
E'u ayını çıkar ama.
E'u.
Eûzü.
Euzu.
Z.
Z.
Heh.
Euzu bil.
Eûzü.
Euzu.
Billahi.
Billahi.
Mineşşeytan.
Mineşşeytan.
Şeytan.
Şeytan.
Nirracim.
Nirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim.
Rahim.
Evet, başla.
Ve enah.
Ve bak dudağımızı uzatıyoruz. Ve.
Ve.
Heh. Ve.
Ve.
Bak va değil ve.
Ve.
Hı.
Ve enah.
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 Hı.
Tertüke.
Ne dedim? Ra'dan önceki üstünse ra kalın olacak. Kendisi tabi sakinse. Tamam mı?
Ter.
Teru.
Ter.
Teru.
Ter.
Hı.
Tüke. Fes.
Fes.
Festemi.
Temi'.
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 Hı.
Lima yuh.
Yuha.
Yuha.
Hı.
İnneni.
Tut, tut orayı. İn.
İnneni.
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 Dört elif çekiyorsun. Burada e, e, uzatma işareti var. Evet.
İn.
İn değil, o ihfa. İn, inne, inne diyoruz ya.
İnne.
Heh, normal.
İnneni.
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 Bak, inneni.
İnne.
Normal. İn diyoruz ya. İn.
İn.
Ha, inneni.
İnne.
Heh.
İnneni.
Ama tut. İnneni.
İnneni.
Bak arada ihfa yapıyorsun sen, olmaz. İhfa neydi? Gizli e, nunu çıkartma. İn yapmıyorum. İnneni demiyorum. İnne, inne.
İnne.
Heh, öyle. Ama orayı tut. İn.
İnne.
Tut ama tut.
İnne.
Heh. İnne.
İnne.
Hı.
Ni.
Ni.
Evet.
Enallahu la ilahe illa ene fa'bud.
Hı. Bunu neden çekmiyoruz? Çünkü altında ne yazıyor? Kasır yazıyor. Kasır neydi? Kısa, yani çekmeden. Ene.
Ene fa'bud.
Fe' fe' Hı.
Fa' fa'bud.
Büdü.
Fa'bud.
Hı.
Ve eqimis
Fa'budni.
fa'budni.
Fe' yap bakalım şöyle.
Fa' fa'budni.
Heh. Büdü büdü.
Budni.
Hı. Hı.
Ve eqimis ve ve eqimis
Dudağını uzat. Ve ekimis.
ve eqimis sa la tel la te
So. Late. Bak late değil. Late.
la te li zikri
Hı. Li zikri. Ra'ları ince yapıyoruz.
li zikri
Bak l, li değil. Li zikri.
li zikri.
Hı.
İnne sa'a inne sa'atu
İnne saate.
sa'ate
Neden sa'yı çektik? Yanında elif var. Saate.
sa'ate
Hı.
ati
A, bak A değil. Neydi? A.
a atiyatun a atiyatun
Hı. A, A direkt uzat. A. Hı. Çekme burayı, Y'yi çekme. Tiyetun.
atiyetun ekadu ekadu
Hı. Eke. Bak ekadu.
ekadu
Ekadu değil. Ekadu.
ekadu
Hı.
uhfiha
Uhfiha.
uhfiha
Hı. Z, peltek değil, keskin.
litücza
Z.
litücza
Hı.
küllü nefsin
Buradan buna bağlıyorsun. Simbi.
sinbi sinbi
Simbi. Dudağını kapat hemen. Simbi.
simbi
Hı. Simbi tutun.
simbi simbi
Biraz daha tut. Hı.
simbi ma tes'a tes'a
Tes'a. Hı.
fela yesuddene
Suddenneke.
Suddenneke an
Biraz daha tut. Suddenneke.
suddenneke denneke anha men la yu
Denneke. Hı. Orayı e, kat birbirine. Melle.
men la
Melle. Direkt lam olacak.
men la
Ha, direkt nun olmayacak orada. Anladın? Melle.
men la yu'minu yu'minu biha yu'minu biha
Yu'minu. Çekme. Yu'minu. Hı.
ve
Ve
vetteba'a vetteba'a hevahu
vettebe'a. He, hevahu.
hevahu hevahu feterd feterda
Hevahu. Hı. Fe, nasıl? Nasıldır ha?
kalın feterda feterda da
Evet. Feter da feter da.
feterda
Hı.
ve ma tilke biyeminike ya Musa قال هي عصاي
Hı. Hı. Asay. Öyle duracaksın.
عصاي
Asay.
عصاي
Bak Y'de durma. Yani Y'nin üzerinde çok fazla e, şey yapma. As, satı uzatacaksın. Y'yi hemen boş bırakacaksın. Asay.
عصاي
Hı.
etevekkebu aley
Bak etevekkevu deme. E, oradaki elifi sanki K'den katışıklı yapma. Etevekkeü.
etevekkeü
Hı, çekmeden ama. Etevekkeü.
etevekkeü aleyha aley aleyha ve eh ve ehüs ehüşşü
Hı. A, aleyha. Hı. Ve ehüşşü. Hı, ehüşşü.
ehüşşü biha
Hı.
ala ala ganemi
A, ala. Bak gadilo ga.
ga
Ha, ganemi.
ganemi ganemi ganemi
Ganemi. Ganemi. Çok h'ya kaçma, h harfine gider. Ga.
ga
Bak ga.
ga
Ga diyorsun, ga değil. Ga, ga.
ga ga ganemi ganemi veliye fiha me'aribu
Ha, ga. Yani kayacak. Ha, ganemi. Hı. Me'a değil, me'a.
me'aribu
Ra'yı kalın değil, ince. Me'aribu.
me'arib me'a me'aribu
Me'a. Hı. Ri değil, ri.
ri ribu uhra
Ha, ribu. Hı.
Uhra.
Uhra.
Ra'yı biraz yakın. Ra.
Uhra ra.
Hı. Hı.
Gale elgiha.
El-qiha.
Elgiha.
Qi.
Gi.
Hı.
Elgiha.
Qiha değil. Qiha.
Elgiha.
El-qiha.
Gi.
Heh. Qi.
El.
Qi.
Elgi.
Heh.
Elgiha.
Qiha.
Giha. Ya Musa.
Evet. Sadakallahu azim. Bugünkü dersimiz bu kadar. Allah'a emanet olun.